Merhabalar, bu videomuz özellikle kurum amirlerimize yöneliktir. Personele yapılacak tebliğleri nasıl yaparız? Kim yapar bu işlemi? Öncelikle EBYS'den önceki geleneksel yöntemlerde amir tebliğ edilecek yazıyı bir personele havalesini yapıp altına not düşüyordu. İlgili personele tebliğ edelim veya hayvan sağlığındaki personele tebliğ edelim şeklinde. EBYS'de bu süreç biraz daha farklılaştı. Amir yapılacak tebliğleri sadece kendisi yapabilecek. Sonra da bilgi veya gereği için ilgili personele havale işlemini gerçekleştirecek. Peki tebliğ ile bilgi için havale arasında nasıl bir fark vardır? Tebliğ bir evrak üzerinde hiçbir şekilde tasarrufu olmayacak personele yapılır. Yani bu evrağın gereğini yapacak kişi o personel değildir. Bu evrağı klasörüne kaldıracak kişi o personel değildir. Bu gibi durumlarda tebliğ işlemi yapılır. Bir evrağı klasöre kaldırmak da dahil herhangi bir tasarrufu olacak personellere tebliğ değil, havale işlemi gerçekleştirilir. Bilgi için havale yapılır. Örneğin bir personelin terfisi geldiğinde bu personelin şahsına, kendisine amir tebliğ eder. İdari mali işlerdeki özlük yetkilisine de gereği için havale işlemini gerçekleştirir. Hatırlamamız gereken, unutmamamız gereken nokta, tebliğ yapılan personel o evrak üzerinde hiçbir şekilde işlem ve tasarruf yetkisine sahip değildir. Yani o evrağın gereğini yapacak personel o personel değildir. O evrağı klasörüne kaldıracak personel o personel değildir. Peki gelen bir yazı nasıl tebliğ edilir? Gelen bir yazıyı sadece amirler tebliğ edebilir. Teslim almayı bekleyenler bölümünde amir tebliğ edeceği yazıyı önce teslim alır. Arkasından yazının üzerinde çıkacak tebliğ et butonuna tıklayarak dilerse kişiye, dilerse de daha önce oluşturmuş olduğu kullanıcı listesine, örneğin tüm personel veya gıda birimi, hayvan sağlığı birimi gibi bu bölüme kullanıcı listesini yazarak, açıklamayı not bölümüne yazarak tebliğ et butonuna tıkladığı anda bu yazı tebliğ edilmiş olur. Sonrasında havale yap butonuna tıklayarak da bu yazıyı bilgi için veya gereği için konu ile ilgili personele havale işlemi gerçekleştirilir.